Sayın Akbaşoğlu, mektubu buldum mektubu. Hani burada demiştiniz ya, Trump'ın mektubunu buruşturup elimize yere attık demiştiniz ya. Vallahi mektubu buldum. Mektup burada nerede biliyor musunuz? Mektup bizim Adana Milletvekili Bilal Bilici Amerika'ya gitmiş, New York'a gitmiş, aramış aramış. Trump Towers'ta mektubu asıl olarak bulmuş. Ne diyor? Biliyorsunuz ne dediğini. Cumhurbaşkanına bizim de onurumuza dokundu. Cumhurbaşkanımıza hakaret ediyor bu Trump. Mektubu buldum ya. Buruşturup çöpe atmamışsın. New York'ta asılı Sayın Akbaşoğlu bu mektup. Şimdi ayrıca sizleri kutluyorum. Hayırlı olsun. Çünkü yürekten desteklediğiniz Amerika Devlet Başkanı Trump seçildi. Gözleriniz aydın, kutluyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bir tweet attı. Aziz dostum büyük mücadele sonunda Amerika Devlet Başkanı oldu dedi. Tabii başka tweet atanlar da var. Tweet atanlardan birisi de yüzyılın katili Netanyahu. O da ne diyor? Benzer sözleri söylüyor. Beyaz Saray'a tarihi dönüşünüzü kutluyoruz diyor. O da tweet atıyor. Yani Sayın Erdoğan'la Sayın Netanyahu, ya Sayın demem, Netanyahu Trump'ı kutluyor. Bu Trump, Trump kim? Bir Trump hatırlatayım size. Zaman zaman milleti motive etmek için, oy almak için diyorsunuz ya. Kudüs bizim kırmızı çizgimiz. Bu Trump var ya, aziz dostunuz Trump, Kudüs'ü İsrail'in başkenti olmasını yapan ve tanıyan ilk, ilk devlet başkanı. Başka ne yapmış? İsrail'in işgal etmiş olduğu Suriye topraklarını işgalci İsrail'in demiş. Başka ne yapmış değerli arkadaşlar? Başka ne yapmış? Kampanyasının en önemli başlığı şuydu. Siz merak etmeyin İsrailler, iyi katliam yapıyorsunuz. Gazze'deki çocukları öldürüyorsunuz. Ama ben daha fazla çocuk öldürmeniz için, daha fazla Gazze'liyi öldürmek için size destek vereceğim demişsiniz. İşte değerli arkadaşlar, işte Trump bu. Sizin dostunuz olabilir ama katliama, mazlumlara, silah salanlar, kurşun salanlar bizim dostumuz değil. Şimdi değerli arkadaşlar, konu yap işlet devret modeli. Şimdi milletin cebinden bir kuruş çıkmayacak diyordunuz. Hatta dev projelerde devlete gelir, millete konfor diyordunuz. Ama arkadaşlar öyle bir şey oldu ki milletin kanını emiyorlar. Adeta vampir. Biraz önce değerli hemşerim, değerli milletvekili, Saadet Partisi milletvekili Sayın Çalışkan söyledi. Ya milletin bir yılını, beş yılını, on yılını değil, geleceğini ipotek altına almış durumdasınız. Tam bir vampir. Bakın toplam iki bin yirmi beş yılında iki yüz iki milyar, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedide altı yüz altmış sekiz milyar T L bu Para ödeniyor.
Buyurun, buyurun tamam.
Sayın Başkanım. Yap işlet devret modeli para ödeniyor. Ye iş devret. Bakın bu yaptığınızı var ya, baba oğula yapmaz. Baba oğula yapmaz. Ya kime veriyorsunuz? Benzer müteahhitler. Bir taraftan fakir fukara yoksulluk içerisinde kıvranırken aynı isimler. Avrasya aynı isimler, Yeni Havalimanı aynı, aynı isimler, hastaneler aynı isimler. Tam bir devletin, milletin, fakirin, fukaranın kanını içen bir vampir modeli. Değerli arkadaşlar, iki yüz iki milyar ne anlama geliyor onu anlatayım. iki yüz iki milyar on bir milyon sekiz yüz seksen iki bin asgari ücretlinin maaşına denk. on altı milyon yüz altmış milyon emeklinin maaşına denk. Yani emek toplam emeklere verdiğimizden daha fazla parayı bunlara veriyoruz. Sadece para vermekle de kalmıyor. Ne yapıyorsunuz? Vergi affediyorsunuz, vergi muafiyeti getiriyorsunuz. Kapitülasyonu geçti ama bunu da söyleyeyim. Eğer bunda sizin ortaklığınız yoksa ben de hiçbir
Adalet, buyurun. Sayın Akbaşoğlu'nun aç şeyini. Akbaşoğlu'nun şeyini açın ya. Buyurun sen.
Ben daha önce de cevabı verdim. Biz o mektubu buruşturup çöp tenekesine attık ve kuzeyimizden bize doğru gelen bütün tehlikeyi efendim bertaraf etmek noktasında e, güney koridorlarımızı oluşturup bir terör yapılanması noktasında P K K'sıyla, DAEŞ'iyle, P Y D'siyle, P K K'sıyla, Y P G'siyle, S D G'siyle, hepsiyle bu konuda mücadelemizi ortaya koyduk ve Amerika'nın Siyonist planlarını çöp tenekesine attık.
Evet. Tamam, peki.
Ben sadece bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın Amerikan Büyükelçisi'ne ve Büyükelçilere yazdığı mektubu hatırlatırım ve Kanal İstanbul'u
Sayın Başarır buyurun. Açtım açtım, buyurun.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Bu koskocaman bir yalan. Kanal İstanbul'la ilgili Türkiye'deki ki o bir katliam, doğa katliamı, herkes bunu söylüyor. Kendileri de vazgeçti. Öyle bir şey yok. Kanal İstanbul onların sıkıştıkça Türkiye'yi karıştırmak için, gündem yaratmak için ortaya atıp sonra geri çektikleri bir proje.
Aynen şunu söyledik. Hiç kimse bu projeye para yatırmasın. Bu İstanbul'u, doğayı katleden bir proje. Biz geldiğimizde bu projeye son vereceğiz dedik. Bu bir yalan. Bu bir yalan. Amerika'dan medet uman, Siyonist dediğin Amerika'ya dostum diyen, terörü desteklediğini bile bile onlarla görüşen parti, parti Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Ayrıca size bir şey söyleyeyim. Daha kuruluşunuzda Genel Başkanınız Sayın Necmettin Erbakan
Toparlayın buyurun.
Amerikan Büyükelçisiyle görüştü, toplantıya bir icazet aldıktan sonra kurulan bir parti demişti. Önce ona cevap verin siz.
Buyurun Akbaşoğlu.
Sayın Başkanım, bu konuyla ilgili bütün gereken her şeyi söyledik. Ancak mektup ortada, herkes okuyabilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mektubunu kamuoyundan da herkes erişebilir. Burada büyükelçilere yazılan metni rahat bir şekilde okuyabilirler. Biz herkesle görüşüp Türkiye'nin milli dış politikasını Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin hak, alaka ve menfaatlerini gözeterek icra eden bir partiyiz. Dış politikamızdaki bu proaktif ekseni de bütün milletimiz takdir ettiği için biz buradayız. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Başarır.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, İsrail'in katliamı, katil İsrail için, Filistin'le yaptıkları için tüm dünya liderlerine mektup yazdı. Tepkiye çağırdı. Siz ise bu katliamın baş sorumlusu size mektup yazıp hakaret eden Trump'ı dostum deyip tebrik ettiniz. Aramızdaki fark bu. Aramızdaki fark bu. Bak burada algı yapmayın. Çıkın Amerika'ya açıkça söyleyin. İsrail'in arkasında olma deyin. Diyemezsin. Diyemezsin çünkü siz beraber yürüyorsunuz.
Bir de para var.
Son, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sayın, Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, bütün dünya biliyor. Biden'da, Trump'ta, Netanyahu'da Tayyip Erdoğan'ı çok iyi tanıyor. Bu konuda, bu konuda Amerika'ya da, Rusya'ya da, bütün dünyaya da, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail'e destek vermeyin. İsrail'in katliamını durdurun. Buna ortaksınız diye onların yüzlerine hakka haykıran liderin adıdır Recep Tayyip Erdoğan.
Ticareti kes, ticareti.
Sayın Başarır son, son.
Ticareti kes.
Yani söz talebi olursa ara vereceğim yani.
Tamam.
Buyurun.
Çok güzel bir şey söylediniz. Netanyahu A B D Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyor. Ben de bunu söylüyorum zaten. Siz de onu tanıyorsunuz. Ama tanımayan bir parti varsa onları Cumhuriyet Halk Partisi, bunu unutmasa.